Herkese edebiyatveturkcecom'dan merhabalar. Sizlere birkaç gün evvelinde ne hazırlamıştık? Tabii ki cümlenin öğelerinde nelere dikkat etmemiz gerektiğini hazırlamıştık. Burada vurgu kısmı vardı ama vurguyu soru üzerinde göstermeyi tercih etmiştik. Ki bugün o gün artık sizlerle çıkmış soruları bir inceleyelim. Bakalım bu sorular nasıl çözülüyor? Çok da vakit kaybetmeden hızlıca nereye geçiyoruz? Tabii ki de testimize geçiyoruz. Şimdi ben burada bazı soruları işaretledim. İşimize yarayacak sorular var. Bu işimize yarayacak sorularda neye bakmamız lazım? Öncelikle ikinci soruyu işaretledim. Niye? Çünkü böyle uzun bir paragraf geldiğinde bazı öğrencilerimiz hop bütün paragrafı okumaya başlayabiliyor. Ama soru köküne bakarsak bana diyor ki altı çizili sözcük grubu içinde geçtiği cümlenin hangi ögesidir? Benden istediği bu. Ben o zaman paragrafın tamamıyla ilgilenmeyeceğim. Sadece altı çizili kelime grubunun olduğu kısımla ilgilenmek zorundayım. Yani burayla. Şimdi ben size nesneyi anlatırken bir şey söylemiştim. Demiştim ki şıklarda nesne geçiyorsa o cümlenin yükleminin nesne alıp alamadığını bir kontrol edin. Çünkü benim işimi kolaylaştırır. Hızlıca bir şıkkı eleyebilirim belki de. Tabi her zaman işimize yaramayabilir ama arada işimize yarayacaktır. Şimdi ben burada bu cümlenin yüklemine baktığımda başladı ifadesinin yüklem olduğunu görüyorum. Bunu cebe attım. Şimdi bu ifade nesne alabilir mi? Ben bunu nasıl kontrol ediyordum? Hatırlarsanız kelimenin başına onu getiriyordum. Onu başladı diyebiliyor muyum? Hayır. Demek ki bu nesne alamayan bir ifade. O zaman nesne alamayan bir fiil varsa orada ben bu cümlenin nesne alamayacağını bildiğim için o zaman C şıkkını otomatik olarak eliyorum. Yani biz bir en fazla 2-3 saniyemi aldı bunu tespit etmek. Yine de devam edelim. Başlayan ne? Bakıyoruz. Kar tanelerinin yere düşüşünü duyacak kadar ihtişamlı bir sessizlik. Bakın şöyle diyebilirsiniz. Başlayan ne? Sessizlik. Zaten sizi düşürmek için nesneyi vermişti orada. Biz yöntemimizi uyguladık. Hop nesneyi eledik. Ben başlayan ne dediğimde, sessizlik dediğimde aklıma şu gelmeli. Bu kelimenin sıfatı olabilir. Yani bu bir sıfat tamlaması oluşturabilir. Ben bakıyorum sessizliğin özelliği neydi? Kar tanelerinin yere düşüşünü duyacak kadar ihtişamlı olmasıydı. Yani bu bir kelime grubu. Yani bu parçalanamayan bir ifade. O zaman ben bunun tamamını özne alabilirim. O yüzden cevabım otomatik olarak çıkmış oluyor. Bakın çok basit bir soru. En fazla hani bu anlatımı es geçersek bizden 20 saniye götürebilecek bir soru ama siz bodoslama her şeyle ilgilenirseniz geçmiş olsun. Şimdi gelelim Üçüncü ya da ikinci sorumuza. Şunla ilgilenelim. Bakalım görüntümüz güzel mi? Güzel. Bana diyor ki bu cümlede aşağıdaki ögelerden hangisi yoktur? Ben size bir pratik vermiştim nesne ile ilgili. Hatırlayın, bu işimize çok yarayacaktı. İsim cümlelerinde nesne bulunmazdı. Eğer yüklem fiilse ve onu kelimesini kabul etmiyorsa nesne alamazdı. Ben çok basit bir soru için bakın 5 numaralı soruyu incelediğimde o kadar rahat olacağım ki. Bakın yüklemi buldum. Titreşiyordu. Bu yüklem değil mi? Ben bunu işaretledim. Arkadaşım ben sana demiştim ki şıklarda nesne varsa pratiği dene. Belki işine yarar. İşine yararsa işin içinden çıkarsın. Onu titreşmek diyebiliyor musun? Hayır. Onu titreşmek olmuyorsa, yani onu titreşiyordu diyemiyorsan, onu kelimesini kabul etmiyorsa bu cümlede nesne olması imkansızdır. Hop, ben ne yaptım? Cevabımı işaretledim. 2 saat soruyla uğraşmadım. Bakın pat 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 soru bitti. Saniyelikti. Sınavda işinize çok yarayacaktır. Bunu unutmayın. Şöyle gelelim bir sonraki sorumuza. Şimdi gençler bu tarz soruda yine pratik vermiştim ama hani Milli Eğitim Bakanlığı TEOG sorusunda sizin bu pratiği kullanabileceğinizi düşünerek işinizi zorlaştırmaya çalışabilir. Ben bir önceki videoda şunu anlatmıştım. Demiştim ki isim cümleleri, yani yüklemi isim olan cümlelerde ben şunu bilebilirim. Bana bunu sorduğu zaman yalnızca özne ve yüklemden oluşmaktadır dediğimde şu aklıma gelmeli. İsim cümleleri genellikle özne yüklemden oluşur. Yani yüklemi isim olan cümlelere bir tık daha odaklanmam lazım. Baktığım zaman A şıkkının yüklemi vardı ifadesi bir yere gitmek anlamında değil, bulunmak anlamında. O zaman bunun yüklemi isimdir. Ben buna tikimi attım. Bunun üstünde daha çok duracağım. Şaşırtmıştı, yüklem, artmıştı, yüklem, bunlar fiil. Bilgi insanoğlunun en büyük ihtiyaçlarındandır. İnsanoğlunun en büyük ihtiyaçları dediğim zaman bu bir isim tamlaması olduğu için bunu da yüklem aldım. Bakın bu da isim cümlesi. Yani benim odağım B, C'de değil A ve D üzerinde olacak. Bu ikisinden birinde özne yüklem olma ihtimali çok yüksek. B, C'ye sonra bakacağım. A ve D'ye hızlıca bakacağım. Baktığım zaman vitrinde güzel oyuncaklar vardı. Vardı yüklem. Var olan ne? Güzel oyuncaklar. Özne. Hani ne sorusunu sorduğunuzda eğer özneyi bulamamışsanız İlk ne sorusuna cevap veren özne olacağı için bunu da işaretledik. Nerede? Vitrinde yer tamlayıcısı diyoruz ya da dolaylı tümleç diyoruz. Bu elendi çünkü 3 tane ögemiz var. D'ye baktığımda yine isim cümlesi, insanoğlunun en büyük ihtiyaçları bir isim tamlamasıdır. İsim tamlamasını hatırlayın. İhtiyaç neye ait? İnsanoğluna. O zaman bu ikisi arasında bir bağlantı vardır. O zaman bu ikisi arasında bir bağlantı varsa bu bir isim tamlamasıdır. Ben bunu yüklem alabilirim. İnsanoğlunun en büyük ihtiyaçlarından olan nedir? Bilgidir. Bu da benim için özne. Cevabım Diyarbakır olacak. Bu soru çözümlerini pratik olarak kullanmanız önemli. Şimdi bana neyi soruyor? Vurguyu. Gençler, vurgu sizin seviyede iki şekilde karşınıza çıkabilir. Nedir bu iki şekilde karşınıza çıkma durumu? Tabii ki de işte bana soruda şunu söyleyebilir. Der ki işte vurgu zaman belirten ifade üzerindedir. Bunu nasıl anlayacağız? Fiil cümlelerinde vurgu yüklemin hemen önündedir. Yani yüklemi fiil olan cümlelerde vurgu hemen yüklemin önündedir. Ama yüklemi isim soylu olan bir sözcük olursa vurgu yüklemin kendisindedir. Baktığım zaman bana vurgu zaman belirten ifadedir dediği zaman o zaman belirten kelimelere dikkat edeceğiz. Şimdi A'nın yüklemine baktığımda geleceğim. B'nin yüklemine baktığında geçti. C'nin yüklemine baktığında gidecek. D'nin yüklemine baktığında arıyoruz. Yüklemleri bulduk. Şimdi bana diyor ki zaman belirten bir ifade olsun. Yani bunların hepsi fiil olduğu için bunların önündeki ifade önemli. Şimdi geleceğim ifadesine baktığımda geleceğim, gelecek olan kim? Ben. Özne. Ne zaman geleceğim? Cevap yok. Çünkü benden zaman belirten ifadeyi bulmamı istediği için ne zaman sorusuna cevap vermek zorundayız. O zaman bunu eledik. B'ye baktık. Az önce pencerenin önünden hızlıca geçti. Geçen kim? O. Gizli özne. O. Nereden geçti? Pencerenin önünden. Yer tamlayıcısı. Nasıl geçti? Hızlıca geçti. Zarf tamlayıcısı. Ne zaman geçti? Az önce. Bu da benim için zarf ve zaman bildiriyor. Ama bana ne diyor? Vurgu. Gençler, zaman bildiren ifade yüklemin önünde olmak zorundaydı. Yüklemin önünde bulunan ifade zarf tamlayıcısı ama durum bildiren ifade. O zaman bu elendi. Zaman çok uzakta. C'ye baktığımda Samsun'a uçakla bu akşam gidecek. Gidecek yüklem. Gidecek olan kim? O. Nereye? Samsun'a. Yer tamlayıcısı nasıl gidecek ya da neyle gidecek? Uçakla gidecek. Edat tümleci ya da işte sizde bulunmadığından zarf tamlayıcısı diyebilirsiniz yine. Ne zaman gidecek? Bu akşam gidecek. Zarf tamlayıcısı. Hemen yüklemin önündeki ifade zarf tamlayıcısı ve zaman bildiriyor. O yüzden vurgu nerede? Tam olarak burada. O yüzden cevabımız ne oluyor? Cizre oluyor.
D'de bakalım, arıyoruz yüklem, arayan kim? Biz, kimi, onu, nesne oldu. Nerede? Şehrin her yerinde yer tamlayıcısı. Nasıl ya da ne zamandır arıyoruz? 3 gündür arıyoruz ama vurgu değil. Bakın zaman bildiren bir ifade ama vurgu değil. Çünkü vurgu olması için fiil cümlesinde yüklemin önünde olmak zorundaydı. Şimdi şöyle bakalım başka işaretlediğimiz sorulara. Yine geniş bir soru. Çok da zaman kaybetmeden, fazla vakitte harcamadan 11. soruya bakıyoruz. Bana diyor ki hangisi bu cümle ile aynı öge dizilişine sahiptir? Hızlıca ilerleyeceğiz. Uçuşuyordu işin sonuçlandığı yer olduğundan dolayı. Yani kip eki bulunuyor ve cümle burada tamamlanmış, bu yüklem oluyor. Peki uçuşan ne? Uzak ve bilinmez adalardan gelmişe benzeyen martılar. Şimdi siz şunu diyebilirsiniz. Şöyle rengimizi değiştirelim. Hocam martılar uçuşuyor. Tamam da ben size ne demiştim? Bulduğunuz kelime bir isimse bunun sıfatı olabilir. Bunu inceleyin. Hemen baktığımda uzak ve bilinmez adalardan gelmişe benzeyen martılar dediğimde bu benim için ne olacak? Tabii ki de özne olacak. Yani bana diyor ki hangisi özne yüklemdir aslında. Özne yüklem olduğunu bulduğumda aklıma bir şey geldi. Yahu isim cümleleri genellikle özne yüklemden oluşmuyor muydu? Evet, genellikle. O yüzden buna bir odaklanalım. Şimdi A'nın yüklemi ne diyor? Köye geldiğim zaman doğa bana kucağını açar. Kucağını açmak bir deyimdir. O zaman bu yüklemdir. Irmağa giden bu yol şeftali bahçeleri arasından geçerdi. Geçerdi benim için yüklem. Kızarmış ekmek kokan odada semaver ne güzel kaynardı kaynardı yüklem. Niye yüklem seçiyorum bunları? Kip eki barındırıyor ve iş burada bitiyor. Yani kızarmış ekmek dediğinde iş sonuçlanmış mı? Hayır. İşte odada dediğinde iş sonuçlanmış mı? Hayır. Ama kaynardı dediğinde konu kapanıyor. Bu yüklem oluyor. D şıkkına baktığımızda güneş içimizi ısıtan sözler söyleyen bir arkadaştır. Aha! Ben az önce size ne demiştim? Demiştim ki isim cümleleri genellikle özne yüklemden oluşuyor. Yani yüklem isimse oraya dikkat edin. Ben buraya dikkat edeceğim. Çünkü arkadaştır dediğimde konu kapanmış. Yüklem isim soylu bir ifadeden oluşabilir. Baktığım zaman güneş içimizi ısıtan sözler söyleyen bir arkadaştır dediğimde arkadaştır da konu kapandı. O zaman burada ben yüklem diyebilirim. Ama bulduğum kelime isim olduğu için bunun sıfatı olabilir. İşte bunun bir isim tamlaması olabilir. Kontrol edeyim. Arkadaşın niteliği neymiş? İçimizi ısıtan sözler söylemesiymiş. Yani bu bir sıfat tamlamasıdır. Bunu parçalayamam. O zaman bu benim için nedir? Yüklemdir. İçimizi ısıtan sözler söyleyen arkadaş kimdir? Güneştir. Özne. Bakın yine pratikler can kurtardı. Sonrasında şöyle işaretlediğim başka bir soru var. Yine aslında benzer bir mantık, yani özne yüklem ifadesini görmüştük. Şöyle şuna bakalım.
Sonra bir soru tipi var. Orada size o soru tipini yazacağım. Onunla ilgili bir soru çözmek istiyorum. Aşağıdaki cümlelerden hangisi ögelerine yanlış ayrılmıştır ifadesini görüyoruz. Şimdi bu tarz bir soru geldiğinde ben dikkatimi sıfat tamlamalarına, isim tamlamalarına çekiyorum. Eğer isim tamlamaları ve sıfat tamlamalarının arasına böyle bir çizgi gelmişse orada bir hata vardır. Buna dikkat ediniz. Şimdi baktığımda A şıkkı görünüyordu yüklem. İşin bittiği yer ki pekim de var. Bu yüklem. Görünen ne? Gri parlak elbisesi. Burada bir sıkıntı yok. Özne. Ne zaman? Akşam vakti. Zarf tamlayıcısı, bir sıkıntı yok. Nasıl görünüyordu? Kızılımsı. Zarf tamlayıcısı, bir problem yok. Ben hızlıca okurken tamlamaları dikkatli okuyorum. Okuduğum kitapların birinde sevmek sözcüğünü bulduk. Nasıl bulduk? Şöyle bulduk. Bakın, okurken bile onun bir bütün olduğunu algılayabilirsiniz. Okuduğum kitapların birinde sevmek sözcüğünün altının çizildiğini. Bakın, sözcük neye ait? Sevmeye ait. Sevmek sözcüğü. Hani şöyle düşünün, kitap kapağı. Kapak neye ait? Kitaba. Sevmek sözcüğü. Sözcük neye ait? Sevmeye. O zaman bu bir isim tamlamasıdır. Bu bir tamlama olduğu için siz bunu ayıramazsınız. Okurken bile bunu öğrenebilirsiniz. O yüzden burada cevabım otomatik olarak Bursa oluyor. Şimdi gençler size bir soru tipinden bahsedeceğim. O soru tipi genelde sizin işinize yarayacak bir soru tipi. Şimdi ben ilk başta şunu söyleyeceğim. Bazen size şöyle bir soru soruyor. Diyor ki hangi ögeyi buldurur? Yani soru tipinde bana diyor ki işte altı çizili ya da burada hangisinde zarf tümleci vurgulanmıştır ya da hangisi zarf tümlecini buldurmaya yöneliktir, hangisi özneyi buldurmaya yöneliktir, hangisi yüklemi buldurmaya yöneliktir. Bu tarz bir soruda ne yapacaksınız? Öncelikle vurguyu bilmeniz lazım. Bu tarz ifadelerde vurgu nasıl? Gençler, vurgu dediğim soru kelimeleri vurgunun kendisidir. Bunu cebe attık mı? Evet. İşte vurgunun kendisi de soru kelimeleri vurgunun kendisidir. Vurgunun kendisi de aranan ögedir. Bunu cebe attık. Bu birdi. Bir de ikincisi şu. Gençler, mili soru cümlelerinde Vurgu mi'nin önündedir. Önündedir. O zaman ben bunu cebe attıktan sonra şunu söyleyebilir miyim? O zaman mi'nin önündeki öge yine aranan ögedir. Ne demek bu? Hemen şöyle bakalım. Bakın ben buraya şunu yazacağım. Diyorum ki işte yarın mı uğrayacak bize? Ben bunu sordum. Sonra soruda bana şunu sor. Dedi ki bu hangi ögeyi buldurur? Ya da bu zarf tümlecini mi buldurur? Bu özneyi mi buldurur? Bu yüklemi mi buldurur? Ben o zaman şunu yapacağım. Şimdi ben size az önce ne dedim? Vurgu mi'nin önündeki ögedir. Burası. Yani bura benim için vurgu. İşte benim bulmaya çalıştığım öge de bu. Yani bana soruda derse hangi ögeyi buldurmaya yöneliktir ya da zarf tümlecini mi buldurmaya yöneliktir? Ben şu mi'nin önündekini bulmaya çalışıyorum. Yani bu işaretlediğim yer hangi öge ise bulmaya çalıştığım öge de o. O zaman şunu cümleden çıkarıyorsunuz. Bu sadece mı için kullanılıyor. Yüklem uğrayacak. Uğrayacak olan kim? O. Ne zaman? Yarın. Zarf tamlayıcısı. İşte benim bulmaya çalıştığım öge zarf tamlayıcısıymış. Pratik. Bunu unutmayın. Bir başka soru tipi de şöyle olabilir. Mesela ne olsun? Hangi odaya geçti o çocuk? Yazmayı da unuttuk. Şöyle o çocuk diyelim. Şimdi hangi odaya geçti o çocuk dedikten sonra ben bu ifadede şuna dikkat edecektim. Ben size ne dedim az önce? Soru kelimeleri vurgunun kendisidir. Baktığım zaman hangi ifadesi soru kelimesi? Bu bir sıfat tamlaması oluşturduğu için bunu parçalayamayacağım. Vurgu nerede? Tam olarak burada. O zaman ben şöyle diyorum. Buraya yazacağım herhangi bir şey bulmaya çalıştığım ifade olacak. Yani vurgu buradadır. Vurgu buradaysa bulmaya çalıştığım öge de buradadır. O zaman ben şöyle diyebilir miyim? Buraya şu odaya yazdım. Yani benim burada bulduğum öge hangisi ise aradığım öge o. Yani buldurmaya çalıştığım öge o. Geçti yüklem. Geçen kim? O çocuk. Özne. Nereye? Şu odaya. Yer tamlayıcısı. Demek ki ben neyi bulmaya çalışıyormuşum? Yer tamlayıcısını bulmaya çalışıyormuşum. Pratik. Bir pratik daha size söyleyeyim. Gençler, soru kelimelerinin üzerinde, bakın soru kelimesi üzerinde idi, İmiş ve dır var ise bu daima yüklemi buldurmaya çalışır. Buna dikkat edin. Ne demek istiyorum? Bakın, o dün gece neredeydi? Soru kelimesi vurgunun kendisidir. Soru kelimesinin üzerinde idi, imiş, dır var ise o soru size yüklemi buldurmaya çalışır. Bakalım, soru kelimesini gördüm mü? Evet. İdi var mı? Evet. O zaman bu cümle benden yüklemi bulmamı istiyor. Yine de sağlamasını yapalım mı? Hadi yapalım. Ben vurgunun burada olduğunu biliyorum. Bulmaya çalıştığım ögenin de bu olduğunu biliyorum. O zaman şöyle bir cevap vereceğim. O dün gece evdeydi. Bu cümlenin yüklemi ne oldu? Evdeydi. O zaman ben ne yaptım? Yüklemi buldurdum. Yüklemi buldurmaya çalıştım. Yani soru çözerken bu tarz bir soru gelirse, hangi ögeyi buldurmaya yöneliktir derse, soru kelimesi üzerinde idi, imiştir var ise o soru daima sizden yüklemi buldurmanızı ister. Soru sana derse hangisi yüklemi buldurmaya yöneliktir? Eğer soru kelimesinin üzerinde idi, imiştir var ise o soru yüklemi buldurur. Bu kadar basit. Elimden geldiğince sizlere bu pratikleri aktarmak istedim. 20 dakikamızda dolmuş. Bu pratikler aynı zamanda TYT için de geçerli, DGS için de geçerli. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere.